Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün sizlerle eğitim setimizin 10. konusu olan çocuk ve genç işçilerin çalıştırılma usul ve esasları hakkında yönetmeliğini inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bu yönetmelikte bizim iki önemli bilmemiz gereken kavram var. Birincisi genç işçi, ikincisi ise çocuk işçi. Genç işçi kavramı 15 yaşını tamamlamış ancak 18 yaşını tamamlamamış kişiye diyoruz. Çocuk işçi ise 14 yaşını bitirmiş, 15 yaşını doldurmamış ve ilköğretimini tamamlamış kişiye diyoruz. Bakın, ilköğretimini tamamlamış kişiye diyoruz. Çıkmış sorularda bunların tanımları ile ilgili sorular gelmiş. O yüzden bu iki tanımın bizim bilmemiz gerekiyor. Çocuk ve genç işçiler okula devam edenlerin okula devamları ile okuldaki başarılarına engel olmayacak, mesleki seçim için yapılacak hazırlıklara ya da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yeterliliği kabul edilen mesleki eğitime katılmasına engel olmayacak işlerde çalıştırılabilirler. Arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere çocuk işçilerin çalıştırabilecekleri hafif işler, genç işçilerin çalıştırabilecekleri işler burada devam ediyor. Yine 16 yaşını doldurmuş fakat 18 yaşını bitirmemiş genç işçilerin çalıştırabilecekleri işler var. Konumuzun aslında asıl teması burası. Şu iki kavram ve geçmiş yıllardaki sorulara da bakarsanız bu gruplardan sorular gelmiş. Nasıl sorular geliyor? Özellikle aşağıdakilerden hangisi çocuk işçilerin çalıştırabilecekleri hafif işlerdendir veya yukarıdakilerden hangileri genç işçilerin çalıştırabilecekleri işlerdir gibi bize sorular geliyor. O yüzden bu grupların iyi bilinmesi gerekiyor. Çocuk işçilerin çalıştırabilecekleri hafif işlere baktığımızda düşme veya yaralanma tehlikesi olabilecek şekilde çalışmayı gerektirecek olanlar hariç meyve, sebze, çiçek toplama işleri demiş. Kümes hayvanları besiciliğinde yardımcı işler, ipek böcekçiliği işleri, esnaf ve sanatkarların yanında satış işleri, büro hizmetlerine yardımcı işler, gazete, dergi ya da yazılı matbuatın dağıtımı ve satımı işleri, yük taşıma ve istifleme hariç bakın. Fırın, pastane, manav, büfe ve içkisiz lokantalarda komi ve satış elemanı olarak yapılan işler, satış eşyalarına etiket yapıştırma, elle paketleme işleri, kütüphane, fuar, panayır ve sergi yerlerinde yardımcı işler, yine yardımcı işler olarak bahsetmiş. Spor tesislerinde yardımcı işler, çiçek satışı düzenlemesi işleri.
Arkadaşlar burada önemli olan bir veya iki gruba kesinlikle hakim olmanız gerekiyor. Hakim olamazsanız kafa karışıklığı olabilir. Bu yönetmelikle ilgili arkadaşlar, daha doğrusu bu gruplarla ilgili ayrı bir alıştırma hazırladım sizin için. Bu alıştırmanın özelliği şu. Örneğin ben buraya alıştırmana dedim ki esnaf ve sanatkarların yanında satış işleri dedim. Aşağıda çocuk işçiler, genç işçiler ve 16 yaşını doldurmuş fakat 18 yaşını bitirmemiş genç işçilerin çalıştırabilecekleri işler gibi 3 tane şık vereceğim. Hepsi olacak. Buradaki toplam kaç tane var? 24, 10, 27, 37. Toplamda 48 tane var. 48 tane maddeyi ekleyeceğim. Siz ona göre ayrım yapın. Özellikle bunlara çalışmanız adına bir alıştırma yapacağım. Eğitim setimize kayıt olan arkadaşlarım web sitemizde bu alıştırmayı yapabilecekler. Genç işçilerin çalıştırabilecekleri işlere baktığımızda meyve ve sebze konserveciliği, sirke, turşu, salça, reçel, marmelat, meyve ve sebze suları imalatı işleri. Bakın artık biraz daha ağırlaşmaya başladı. Tekrar baktığımızda genç işçinin 15 yaşını tamamlamış olması ancak 18 yaşını tamamlamamış kişiye diyeceğiz. Çocuk işçi ise 14 yaşını bitirmiş, 15 yaşını doldurmamış, ilköğretimini tamamlamış kişiye diyeceğiz. Genç işçilerin çalıştırabilecekleri işlere baktığımızda yine meyve ve sebze kurutmacılığı ve işlenmesi işleri. Bakın yukarıda çocuk işçilerde meyve, sebze, çiçek toplama işleri olarak yapılabiliyordu. Ortak bakın. Bunlarda tek hariç olan neydi? Düşme ve yaralanma tehlikesi olacak şekilde çalışmaya gerektirecek olanlar hariç denmiş. Burada herhangi bir hariciyet yok. O yüzden meyve sebze konserveciliği, sirke, turşu, salça, reçel, marmelat, meyve sebze suları imalatı işleri, meyve ve sebze kurutmacılığı ve işlenmesi işleri, yine helva bulama, ağda pekmez imalatı işleri, kasaplarda yardımcı işler, çay işlemesi işleri, çeşitli kuru yemişlerin hazırlanma işleri, küçükbaş hayvan besiciliğinde yardımcı işler, süpürge ve fırça imalatı işleri, elle yapılan ağaç oymacılığı, kemik, boynuz, kehribar, lüle taşı, Erzurum taşı ve diğer maddelerden süs eşyası, düğme, tarak, resim, ayna, çerçeve, cam ve emsali eşyalı imalat işleri, toptan ve parakende satış mağaza ve dükkanlarına satış, etiketleme, paketleme işleri, büro iş yerlerinde büro işleri ve yardımcı işler, ilaçlama ve gübreleme hariç, bakın ilaçlama ve gübreleme hariç denmiş. O zaman biz ilaç ve gübre konusunda gençleri buraya sokmuyoruz. Çiçek yetiştirme işleri, içkili yerler aşçılık hizmetleri hariç. O zaman içkili yerleri de sokmuyoruz. Aşçılık hizmetlerine de sokmuyoruz genç işçileri hariç. Olmak üzere hizmet sektöründeki işler. Diğer giyim eşyası, baston ve şemsiye imalatı işleri.
Yorgancılık, çadır, çuval, yelken ve benzeri eşyaların imalatı ve dokuma yapmaksızın diğer hazır eşya imalat işleri. Sandık, kutu, fıçı ve benzeri ambalaj malzemeleri, mantar, saz ve kamıştan sepet ve benzeri eşya imalat işleri. Çanak, çömlek, çini, fayans, porselen ve seramik imaline ait işler. El ilanı dağıtım işleri. Yine cam, şişe, optik ve benzeri malzeme imalathanelerinde üretime ilişkin işler. Buradaki fırın işleri, silis, kuarts tozu saçan işler, ısıl işlem, renklendirme, kimyasal işler hariç diye bakın burada bahsetmiş. Yani genelde fırın işlerini biz sokmayacağız, kimyasala sokmayacağız, ilaca sokmayacağız. Bu gibi işlemleri gençleri sokmuyoruz. Bitkisel ve hayvansal yağların üretimi ve bunlardan yapılan maddelerin imaline ilişkin işler. Burada ne demiş? Karbon, sülfür gibi parlayıcı ve tahriş edici çözücülerle yapılan pirne veya benzeri yağlı maddelerin ekstrasyon yoluyla yağ üretimi işlerinde ekstrasyon kademeleri hariç denmiş. Yine pamuk, keten, yün, ipek ve benzeriyle bunların döküntülerinin hallaç, tarak ve kolalama tezgahlarından ve boyalama ile işlemlerden bölme ile ayrılmış ve fenli iklim aspirasyon tesisatı olan iplikhane ve dokuma hazırlama işleri, balıkhane işleri, şeker fabrikalarında üretime hazırlamaya yardımcı işler, araçsız olarak 10 kilogramdan fazla yük kaldırılmasını gerektirmeyen torbalama, fıçılama, istifleme ve benzeri işler, su bazlı tutkal, jelatin ve kola imali işleri, sandal, kayık ve emsali küçük deniz araçlarının imalatı ve tamiratı işleri, boya ve vernik işleri hariç. Bakın kimyasal girdiği zaman hemen hariç oluyor. Buraya da dikkat edelim. Yine 16 yaşını doldurmuş fakat 18 yaşını bitirmemiş genç işçilerin çalıştırabilecekleri işler de mevcut. Baktığımızda toprağın pişirilmesi suretiyle imal olunan kiremit, tuğla, ateş tuğlası işleriyle boru, pota, künk ve benzeri inşaat ve mimari malzeme işleri. Bakın toprağın pişirilmesi suretiyle imal olunan kiremit, tuğla, ateş tuğlası işleriyle boru, pota, künk ve benzeri inşaat ve mimari malzeme işleri. Genç işçi kavramı arkadaşlar. Yukarıda neydi? 15 yaşını tamamlamış ancak 18 yaşını tamamlamamış kişiye diyorduk genç işçi. Burada ise 16 yaşını doldurmuş genç işçilerden bahsediyor. Yine ikincisine baktığımızda kurutma ve yapıştırma işleri, kontroplak, kontrotabla, yonga ağaçtan mamul suni tahta, yine PVC yüzey kaplamalı suni tahta imali işleri ile emprenye işleri, parafinden eşya imali işleri. Bakın burası arkadaşlar çıkmış bir soru. Parafinden eşya imali işlerini sormuşlardı.
Kuş ve hayvan tüy kıllarının temizlenmesi, didiklenmesi, ayrılması ve bunlara benzer işler, plastik maddelerin şekillendirilmesi, plastik eşya imali işleri. Bakın yine mesucattan hazır eşya imalatı işleri nedir? Perde, tekstil, otomatik ürünlere benzeri. Kağıt ve odun hamuru üretimi işleri bakın. Selüloz üretimi işleri. Kağıt ve kağıt üretiminden yapılan her türlü eşya ve malzemenin imali işleri. Zahire depolarındaki işler ile un ve çeltik fabrikalarındaki işler. Her türlü mürekkep ve mürekkep ihtiva eden malzeme imali işleri 16 yaşını doldurmuş fakat 18 yaşını bitirmemiş genç işçilerin çalıştırabilecekleri işlerdendir. Bu gruplar oldukça önemli, sınavlarda karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Burada da yaş kayıtlarına bağlı olarak müsaade edilen işlerden olsalar dahi, bakın yaş kayıtlarına bağlı olarak müsaade edilen işlerden olsalar dahi diyor. Yani şuralardan bahsediyor. Hazırlama, tamamlama ve temizleme işlerinde, alkol, sigara ve bağımlılığa yol açan maddelerin üretimi ve toplam satış işlerinde, parlayıcı, patlayıcı, zararlı ve tehlikeli maddelerin toptan ve parakende satış işleriyle bu gibi maddelerin imali, işlenmesi, depolanması işleri ve bu maddelere göre maruz kalma ihtimali bulunan her türlü işlerde, gürültü veya vibrasyonun yüksek olduğu ortamlarda yapılan işlerde, aşırı sıcak ve soğuk ortamda çalışma gerektiren işlerde, sağlığa zararlı ve meslek hastalığına yol açan maddeler ile yapılan işlerde, radyoaktif maddelere ve zararlı ışınlara maruz kalınması ihtimali olan işlerde, fazla dikkat isteyen ve aralıksız ayakta durmayı gerektiren işlerde, parça başı ve prim sistemiyle ücret ödenen işlerde, eğitim amaçlı işler hariç, iş bitiminde evine veya ailesinin yanına dönmesine imkan sağlamayan işlerde, yine iş yeri hekimi raporu ile fiziki ve psikolojik yeterliliklerin üzerinde olan işlerde, eğitim, deney eksikliği, günlük konusunda dikkat eksikliği getirme ihtimali olan işlerde, para taşıma ve tahsilat işleri ile gece dönemine rastlayan sürelerde yapılan işlerde 18 yaşını doldurmayan işçiler çalıştırılamaz. Burası da arkadaşlar bizim için önemli. Çalışma süreleri ve ara dinlenme sürelerine baktığımızda 4857 sayılı İş Kanunu'na göre arkadaşlar 15 yaşını doldurmamış çocukların çalıştırılması yasaktır. Bakın.
Ancak 14 yaşını doldurmuş ve zorunlu ilköğretim çağını tamamlamış olan çocuklar bedensel, zihinsel, sosyal ve ahlaki gelişmelerine ve eğitime devam edenlerin okullarına devamına engel olmayacak hafif işlerde çalıştırılabilirler. Yukarıda da bu işlerden bahsettik. 14 yaşını doldurmamış çocuklar ise bedensel, zihinsel, sosyal ve ahlaki gelişmelerine ve eğitime devam edenlerin okullarına devamına engel olmayacak sanat, kültür ve reklam faaliyetlerinde yazılı sözleşme yapmak ve her bir faaliyet için ayrı izin almak şartıyla çalıştırılabilirler. Burası önemli. Biz çocuk işçiye yukarıda ne bahsetmiştik? 14 yaşını doldurmuş, zorunlu ilköğretim çağını tamamlamış olan çocuklardan bahsettik. Ancak 14 yaşını doldurmamış çocuklar ise sanat, kültür ve reklam faaliyetlerinde yazılı sözleşme yapmak ve her bir faaliyet için ayrı izin almak şartıyla çalıştırılabiliyorlar. Zorunlu ilköğretim çağını tamamlamış ve örgün eğitime devam etmeyen çocukların, bakın, zorunlu ilköğretim çağını tamamlamış ve örgün eğitime devam etmeyen çocukların çalışma saatleri günde 7 ve haftada 35 saatten, sanat, kültür ve reklam faaliyetlerinde çalışanların ise günde 5, haftada 30 saatten fazla olamaz. Burası önemli arkadaşlar. Zorunlu ilköğretim çağını tamamlamış. Şöyle yapalım. İlköğretim. Zorunlu ilköğretim çağını tamamlamış, örgün eğitime devam etmeyen çocukların günde 7 ve haftada 35 saatten, sanat, kültür ve reklam faaliyetlerinde çalışanların ise günde 5, haftada 30 saatten fazla olamayacak. Buralar önemli. Bu süre 15 yaşını tamamlamış çocuklar için günde 8, haftada 40 saate kadar arttırılabilir. Bakın buradan da bahsetmiş. Okul öncesi çocuklar ile okula devam eden çocukların eğitim dönemindeki çalışma süreleri eğitim saatleri dışında olmak üzere en fazla günde 2 saat, haftada 10 saat olabilir. Bakın, okul öncesi çocuklar ile okula devam eden çocukların eğitim dönemindeki çalışma süreleri eğitim saatlerinin dışında olmak üzere en fazla günde 2 saat ve haftada 10 saat olabilir. Çocuk ve genç işçilerin günlük çalışma süreleri 24 saatlik zaman diliminde kesintisiz 14 saat dinlenme süresi dikkate alınarak uygulanır. Önemlidir. Yine 2 saatten fazla, bakın 2 saatten fazla olacak.
4 saatten az süren, 4 saatten az süren işlerde biz 30 dakika, 4 saatten 7,5 saate kadar olan işlerde çalışma süresi ortasında 1 saat olmak üzere ara dinlenmesi verilmesi zorunludur arkadaşlar. 2 saatle 4 saat arası olan çalışmalarda 30 dakika, 4 saat ile 7,5 saat arası olan işlerde 1 saat ara dinlenme verilmesi zorunludur. Burası da önemliydi. Çocuk ve gençlerin hafta tatili izinleri kesintisiz 40 saatten az olamaz. 40 saatten az olamayacak hafta tatili izinleri. Çocuk ve genç işçiler ulusal bayram ve genel tatil günlerinde çalıştırılamazlar. Çocuk ve genç işçilere verilecek yıllık ücretli izin süresi 20 günden az olamaz. Sayısal veriler bizim için önemli arkadaşlar. Lütfen not alın. Yıllık ücretli iznin kesintisiz kullandırılması esastır. Ancak yararına olduğu durumlarda çocuk ve genç işçinin isteği üzerine en fazla ikiye bölünerek kullandırılabilir. Bakın, çocuk ve genç işçinin isteği üzerine en fazla ikiye bölünerek kullandırılabiliyormuş. Günlük çalışma süresinden sayılan haller. İşverenin vermesi gereken eğitimlerde geçen süreler günlük çalışma süresinden sayılıyor. Yine işverenin iş yeri dışında gönderdiği kurslar ve toplantılarda geçen süreler ile yetkili kurum ve kuruluşlar tarafından düzenlenen mesleki eğitim programlarına geçen süreler çalışma süresinden sayılıyor. Ulusal ve uluslararası kurum ve kuruluşlar tarafından çalışan çocuk ve gençlerle ilgili olarak düzenlenen konferans, kongre, komisyon ve benzeri toplantılara temsilci olarak katılmaları nedeniyle işlerine devam edemedikleri süreler çalışma süresinden sayılıyor. İş sözleşmesi ve belge yükümlülüğüne baktığımızda çocuk ve genç işçinin velisi veya vasisine çocuk ve genç işçinin çalıştırılacağı iş, karşılaşabileceği riskler ve alınan önlemler hakkında bilgi verilecek. Okula devam eden çocuk ve genç işçinin çalıştırılmaya başlamadan önce öğrenci olduğuna dair belge istenecek. Bu belge özlük dosyasına muhafaza edilecek. Yine çocuk ve genç işçinin velisi veya vasisi ile yazılı iş sözleşmesi yapmak zorundadır. Burası da önemliydi. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. Bahsettiğim içerikler önemli. Sürekli olarak çıkan bir konu. O yüzden çalışmanızda fayda var diyorum. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.